Merhaba, Game of Thrones'un altıncı sezonunun üçüncü bölümü yayınlandı ve izler izlemez söylediğim tek şey, ben bunu demiştim. Bölüme yakından bakmak gerekirse Jon'un dirilmesiyle başladı bölüm ve ben onu öyle görür görmez çocuk bu karda kışta üşütecek diye düşündüm ama Davos sağ olsun hemen pelerinini çıkarttı ve Jon'u sarıp sarmaladı. Daha sonra Melisandre'nin gelip de bunu ben mi yaptım bakışı atması, inanamaması, Jon'un dirildiğine hala inanamamış olması sahneyi bence iyice şenlendirdi. Hele bir de büyük bir hevesle gidip de Jon'a e, anlatsana biraz öldükten sonra nereye gittin demesi, ama Jon Snow bu yani nereden bilsin ki, yine hiçbir şey, hiçbir şey yok cevabını verdi. Fakat bu sahnede en önemli olan şey bence Melisandre'nin söz verilmiş prensi ben Stannis zannediyordum ama değilmiş, meğer başkasıymış, demek ki başka biri olması gerekiyor diyerek Jon'u aslında işaret ediyor olmasıydı. Tabii ki açıkça bunu söylemedi ama biz ne kastettiğini hepimiz biliyoruz. Söz verilmiş prens kim? Tabii ki de Azor Ahai. Azor Ahai'nin kim olduğunu, ne olduğunu, buna dair teorileri bilmek isterseniz ikinci bölümü anlattığım videoya göz atabilirsiniz. Sonrasında Karakale'de herkes şoka girmişken çok önemli bir bilgiyle karşılaşıyoruz. Jon'un tanrı olmadığını öğreniyoruz. Neden? Çünkü küçükmüş. Ok. Ardından Sam ve Gilly'nin e, gereksiz muhabbetlerine maruz kalıyoruz. Ben aslında ikisini de çok seviyorum ama bu bölümdeki sahnelerinin açıkçası hikaye açısından pek değer taşıdığını düşünmüyorum. Çünkü ardından gelen sahne esas benim için bölümün en güzel ve en önemli bölümüydü. Daha fragmanını gördüğümden beri heyecanla beklediğim bir sahneydi ve açıkçası beklentilerimi karşıladı. Dizi artık kitaptan tamamen koptuğu için ben e, kitapta şöyleydi, ay burası olmamış demeyeceğim açıkçası. Dizi için gayet güzel bir sahne olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü yani Neşe Kulesi, Neşe Kulesi'ni gördük. Bran geçmişe dönerek babası Ned Stark'ın kız kardeşi Lyanna'nın peşine düştüğü anılara böyle dahil oldu ve onları gördü. Sahnede özellikle e, birkaç ayrıntı bence önemliydi. Bir tanesi Howland Reed'i görmemizdi. Howland Reed kim? Bran'in yakın arkadaşları Jo- Jojen ve e, Meera'nın babası. Sahnedeki bir diğer güzel ayrıntıysa Arthur Dayne'in övüldüğü kadar iyi bir kılıç kullanıyor olmasıydı ve ben açıkçası dövüş sahnesinden çok memnunum. Gayet beğendim. Ayrıca Ned Stark'ın çocuklarına ben yendim ya Arthur Dayne'i dediğini fakat aslında arkadan bıçaklandığını görmemiz de Ned Stark'ın dürüstlüğünü bize bir kez daha bence sorgulattı. Demek ki neymiş? Ned o kadar da dürüst bir insan değilmiş. Ned Stark'ın Lyanna'nın çığlıklarının geldiği kulenin merdivenlerinden çıkarken Birdenbire Bran'in ona baba diye bağırması ve Ned'in de ay içime bir ürperti geldi, ne oluyor, bir şey mi oldu bakışı atması açıkçası beni pek çok soruyla baş başa bıraktı. Bran'i duydu mu? Duyduysa bu ne anlama geliyor? Yani eğer bunu Bran'in geçmişe müdahale edebilmesi gibi uçuk ve saçma bir şeye bağlayacaklarsa umarım böyle bir şey olmaz. Umarım bir şey ifade etmiyordur. Umarım bir anlamı yoktur. Çünkü gerçekten geçmişe müdahale etmesi gibi bir şey e, inanılmaz saçma olur bu evren için. Gelelim geçen bölüm Gül cemalini göremediğimiz Khaleesi'ye. Bir şekilde kendisi yine başına bütün belaları almayı başardı ve ta başladığı yere geri döndü. Yine geçti dul Khaleesi'lerin karşısına ve işte ben şuranın şu suyum, ben buranın bu suyum dedi ama hiçbir işe yaramadı. Çünkü karşısındaki eski Khaleesi'lerden bir tanesi ona ne dedi? Ha sen şu at yüreği yiyen Khaleesi'sin, biliyorum seni ama hani işler burada artık öyle yürümüyor dedi ve yine atarını yedi buradan bizim Daenerys. Açıkçası Dany'nin artık akıbeti ne olacak çok merak ediyorum. Ee, sadece şunu söyleyebilirim. Bence onu bu bataklıktan çıkarsa çıkarsa ancak ejderhası Drogon'un çıkarabileceğini düşünüyorum. Dothrakların kurak topraklarından Meereen'in kavrulan sıcaklarına gidiyoruz ve çok sevdiğim iki karakteri görüyoruz. Varys ve Tyrion. Açıkçası şehrin altının üstüne getiren Harpya'nın oğullarının dış mihrak destekli olduğunu öğrenmemiz dışında bu sahneler bize ne kattı bilmiyorum. Bir de altıncı sezonda her bölümde bir böyle komiklikler, şakalar yapma gereği duyuyorlar. Tamam, bazen güldürüyordu ama bu bölümde bu kontenjanı sanırım Tyrion'a vermişler. Yani hepimiz seviyoruz Tyr- Tyrion'u. Yani eyvallah, herkes seviyor. Fakat bence bu sahneler gereğinden fazla uzun ve bir süre sonra manasızdı. Kralın şehrine geçelim şimdi. Gördüğüm anda tüylerimi diken diken eden Qyburn'un çocuklara bir şey yapacağından korktum. Yine bir deneyimine bir şey yapacağından korktum ama muhbirlik dersi veriyormuş meğer. Konseyin başında oturan amca Lannister Kevan'ın Cersei'den nefret ettiğini bir hatırlatayım önce. Zaten kınalı yapıncak gibi ortalıkta dolaşan Cersei'nin ninemiz Olenna'dan yediği ayarlarda çok hoşuma gitti. Çünkü Cersei kraliçe lafını üzerine alınacak kadar kibirli ve aptal olduğu için ninemiz ne yaptı ona? Dedi ki yani pardon da ben kraliçe derken torunum Margaery'yi kastediyorum, hani kralla evli olan. E tabi siz Lannister'lar bilmezsiniz böyle şeyleri, karıştırıyor olabilirsiniz, çok normal dedi ve kralın şehrinde Thug Life nedir, nasıl yapılır dersini hepimize öğretti. Her ne kadar Cersei'yi sevmesem de bu inanç denen bağnazlardan daha çok nefret ediyorum. Yani Joffrey'i de sevmezdik memezdik ama şu an Joffrey olsaydı Tom'un yerine hala böyle iki lafın belini kırmak yerine hepsini doğduğuna pişman ederdi. Ama bizim şapşirik e, Tom'un ne yaptı? Gene gitti muhabbet etti. Neden? Neden? Kim getirecek bunların sonunu bilmiyoruz.
Herkesin hikayelerinden biraz gösterelim sahnelerinden sonra hikaye açısından önemli olduğunu düşündüğüm bir yere gittik. Braavos'a ve Arya'yı gördük. Açıkçası Arya benim en çok merak ettiğim hikayelerden bir tanesiydi. Fakat e, son sezonda maalesef aynı merakı uyandıramadı. Biraz artık tek düze olmaya başlamıştı. Ki nihayet bu bölümde bir şeylerin artık olmaya başladığını gördük. Arya'nın gözleri açıldı, hiç kimse olduğunu kabul etti. Umarım bundan sonra Arya'nın hikayesi daha merak uyandırıcı olacak. Şu an aslında Arya Stark olmayı gerçekten bıraktı mı ve bir assassin mi oldu? Yoksa e, Arya olarak listesindeki insanları mı temizleyecek? Bunu bilmiyoruz. Fakat ben açıkçası e, Arya olmaktan tamamen vazgeçtiğini ve bir assassin olarak yoluna devam edeceğini düşünenlerdenim. Geçelim Winterfell'e. E, tipini bile görmeye dayanamadığım Ramsay'nin yanında bir tane Karstark, karşısına bir tane Yumberi almış, böyle fiti fiti konuştuğunu gördük. Ve Ramsay'e hediye olarak Rickon Stark'ın getirilmesi de bize neyi gösterdi? Stark'lar asla gün yüzü <laughs> görmeyecek. Yani illa bir tanesinin başına kötü bir şey gelecek. Yoksa rahat etmiyor içleri. Ee, Rickon'un açıkçası başına neler geleceğini kara kara düşünmeye başladım. Yani Ramsay neler yapabilir bunu merak ediyorum. Bir de o değil de o çocuk ne kadar büyümüş Rickon. Çok büyümüş. <laughs> Gelelim bölüme adını veren sahneye, Yemin Bozan. Tekrar Karakale'ye dönüyoruz ve Jon'un kendisini bıçaklayanları idam edeceği sahneyi görüyoruz. Açıkçası ben bu idam sahnesinde ilk kez Sir Alliser'ı çok takdir ettim. Çünkü adamın düşüncelerine katılmıyorum hiçbir şekilde. Fakat en azından tutarlı, yani başı dik gitti ölüme. Tebrik ederiz Sir Alliser. Öldün ama yine de bir tebriği hak ediyorsun açıkçası. Daha sonra ne oldu? Jon bir baktık ki ne dedi? Başlarım dedi gece nöbetine de, kumandanlığına da ben gidiyorum dedi ve yeminini bozarak gitti. Peki ölümden dönen Jon aynı Jon mu? Şu an aslında dizi kitaplardan tamamen bağımsız ve oldukça ileride bir noktada olduğu için ben artık dizinin kitaplara göre yorumlanmasının çok sağlıklı olacağını düşünmüyorum. Ama George Martin amcamız bölümü izledikten sonra Jon'un dirilmesi üzerine bir yorum yapmış ve şunu söylemiş. Demiş ki benim kitapta da ölümden geri getirdiğim karakterler tamam fiziksel olarak aynı olabilir, aynı gözüküyor olabilir ama ruhlarında, karakterlerinde çok büyük değişimler oluyor ve olmak zorunda demiş. Çünkü ölüp geri gelmesi aslında kendilerinden bir parça kaybetmeleri anlamına geliyor. Bu da bize şunu gösteriyor bence. Eğer senaristler bu düşünceye bağlı kalırlarsa önümüzdeki bölümlerde masum, iyi niyetli Jon yerine daha soğuk ve acımasız bir Jon göreceğiz diye umuyorum.
Ee, zaten bölümün başında dikkat ettiyseniz Jon'un arkadaşı Ed sürekli şey sordu Jon'a, yani Jon hala sen misin? Hala bu sen misin? Emin misin? Aynı Jon musun? Bak öldün geldin, bir katakulle bir şey olmasın, bak emin misin diye on kez sordu yani. Bu da bize bunun olabileceğini gösteriyor bence. Hatırlarsanız zamanında Üstad Aemon da ne demişti Jon'a? Oğlanı öldür, bırak da adam doğsun demişti. Dolayısıyla Jon'un artık o içindeki masum oğlanı öldürdüğünü ve soğuk, acımasız bir adam olarak yeniden doğduğunu varsayabiliriz. Açıkçası ben böyle bir Jon'u görmeyi de dört gözle bekliyorum. Benim Game of Thrones'un altıncı sezonun üçüncü bölümüne dair yorumlamalarım bu şekildeydi. Sorularınız, tartışmak istedikleriniz olursa aşağıya yazmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve benzer videolar görmeyi istiyorsanız da abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.